Bugün nelerden bahsedeceğiz?
2022'nin makyaj trendlerinden bahsedeceğiz.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz make-up artist Zeliş Çömek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Zeliş Çömek, 25 yaşındayım. Denizli'de yaşıyorum, freelance çalışıyorum. Make-up artistim.
Harika, tebrikler, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Make-up artist olmaya nasıl karar verdiniz acaba?
Makyaj yapanlara ve yaptıranlara hep hayranlık duyuyordum ve renklerle aram çok iyi olduğu için bu mesleği seçtim.
Harika. Peki nasıl make-up artisti oldunuz acaba?
Hem okuluna gittim hem de birçok kişiden eğitim alarak, kendimi geliştirerek.
Çok güzel. Eğitimlerinizden biraz bahseder misiniz?
Evet, Türkiye'de ve yurt dışında birbirinden ünlü make-up artistlerden birebir eğitim alarak ve onlardan belgeler alarak, kendimi geliştirerek, demo makyajlar çıkartarak kendimi ön plana koydum.
Ne kadar güzel. Peki makyaj yaparken keyif mi alıyorsunuz? Biraz zor mu geliyor? Biraz anlatır mısınız? Zor yanları nedir? Keyifli yanları nelerdir?
Ya, İnsan bence sevdiği işi çok keyifli yaparak yapar. Ben de sevdiğim işi çok keyifli yapıyorum. Çok severek de yapıyorum. Tabii zor yanları da var değil. Tabii herkesle uyum sağlanmıyor. Sağlayamadığımız şekiller de olabiliyor. Yanlış anladığımız da olabiliyor.
İstekler sınırsız, değil mi?
Tabii istekler sınırsız.
<laughs>
Çünkü renkler farklı. Artık her yıl birbirinden canlı makyajlar.
Evet. Peki 2022 yılının makyaj trendleri nelerdir?
Renkli eyelinerlar 2022'nin en moda makyaj trendleri arasında şu anda.
Çok güzel. Peki mesleğinizde kendinizi geliştirmek için neler yaptınız?
Eğitim aldım ve sürekli demo makyajlar çıkardım. Her ürün markasının ürünlerini alarak demo makyajlar çıkardım.
Çok güzel. Peki siz sadece böyle gelin makyajı mı düğünler için yoksa farklı çalışmalarınız da oluyor mu?
Ben tüm makyajları yapabiliyorum. Set deneyimlerim de oldu.
Ne güzel.
Nişan vesaire klip çekim makyajlarımız da oldu. Birçok kişiyle de çalıştık beraber.
Çok güzel. Peki makyaj artisti olmak isteyenlere neler önerirsiniz? Nasıl başarılı olabilirler?
Kendilerine hedef koyabilirler. Beğendikleri ya da tarzını sevdikleri insanlardan birebir eğitim alarak kendilerine de ve yakın çevresindekilere daha çok böyle makyaj yaparak o şekilde başarılı olabilirler ve bunu sosyal medyalarında paylaşarak.
Evet, sosyal medyanın çok faydası var, değil mi?
Evet, kesinlikle sosyal medyanın çok faydası var. Yani insanlar sizi oradan görerek tanıyor ve oradan popüler oluyoruz artık.
Evet.
Daha çok sosyal medya hayatımızın gündem konuğu oldu.
Evet, tanıtım için aslında güzel bir mecra, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani bazen kötüye kullananlar oluyor ama iş için güzel.
Evet. Yani İşinizi sabotaj etmemek isterseniz daha güzel ve profesyonel bir şekilde çalışabilirsiniz.
Kesinlikle. Yaptığınız işleri gösteriyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
Profesyonel anlamda faydası var.
Evet.
Yani biz insanların özel hayatlarını falan merak etmiyoruz ama bu mesleki konularda veyahut da mesela bir ürünü merak ediyoruz.
Kesinlikle.
Yahut da böyle sizin gibi profesyonel olarak işini icra eden kişilerin yaptığı işleri merak ediyoruz.
Evet. Aynen. Aynen.
O zaman gayet faydalı oluyor. Peki siz kendi yeteneğinizi nasıl keşfettiniz veya çevrenizdekiler de bunu keşfetti mi, farkına vardı mı?
Şöyle söyleyeyim, benim küçüklükten beri bir hevesim vardı zaten. Benim aynı zamanda çizimlerim ve renklerle olan sanatım çok yüksekti. Ve ilkokulda ben 4. sınıfta Türkiye'de 4. resim yarışmasında 4.
Ne güzel.
oldum. Ondan sonra zaten birazcık da böyle hevesle vesaire şeyle ilkokulda arkadaşlarıma makyaj yaparaktan sonrasında tamamen bütünleştirerek çıktım. Bu mesleği seçtim.
Evet, ufak yaşlardan belli oldu yetenek.
Evet, yeteneğim ufak yaşlardan belli oldu.
Çok güzel. Peki sizin en önemli özellikleriniz nelerdir?
İş alakalı mı şahsi mi? Bunu böyle söyleyeyim.
İkisini de sorayım.
En önemli özelliğim. Birincisi yaptığım işi zevk alarak yapıyorum.
Hı hı.
Keyif alarak yapıyorum. İkinci şahsi olarak da şöyle söyleyeyim. Hobilerimi yapmaktan çok zevk alıyorum. Gezmek, eğlenmek.
Çok güzel. Sporla ilginiz var mı?
Evet, spor da yapıyorum.
Gayet sportif görünüyorsunuz.
Evet.
Ne güzel.
<chuckles> İlkokulda da lisansta handbolcuydum. Şu anda hala spor yapmaya devam ediyorum. Bol bol yürüyüşler, koşular vesaire şeylere katılım yapıyorum. Ya, katılmaya da çalışıyorum iş fırsatlarından boşluk bulunca.
Evet. Ne güzel. Spor çok faydalı değil mi?
Evet, kesinlikle vücudumuz için çok inanılmaz bir şey.
Çok önemli. Onu aslında ihmal etmemeliyiz.
Evet, evet.
Sağlığımız için şart yani. Buradan izleyicilerimize de hatırlatalım bu konuyu. <laughs> Evet.
Aynen öyle.
Peki sizce başarı nedir?
Başarı insanlar bence kendi yeteneklerine göre iş seçimi yaparsa daha çok başarılı olabilir.
Ve potansiyelini keşfedecek.
Herkes evet, kendi potansiyelini, kendi işlerini, kendi yorumlarına katarak yaparsa daha çok başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani herkes bence kendi yeteneklerine göre iş seçimi yapması daha iyi olur. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. Kendisini keşfedecek, o yönde ilerleyecek, geliştirecek, çalışma, emek verme bunlar önemli.
Evet, kesinlikle. Evet.
Peki hedefleriniz nelerdir?
Kendi markamı kurmak istiyorum. Kendi makyaj markamı kurmak istiyorum.
Ne güzel.
Bu da tabii zamanla olabilecek bir iş olduğu için çok emek, efor ve sabrediyoruz ve çalışıyorum.
Ne kadar güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani herkes bence kişisel bakımına ve makyajına dikkat ederse daha çok güzel bir yani kadın portföyü çevremiz olabileceğini düşünüyorum.
Evet, özgüvenimiz yükseliyor o zaman, değil mi?
Evet, kesinlikle özgüvenimiz daha çok yüksek olur ve daha havalı ve daha içten olabiliriz.
Evet, kesinlikle. Bakımlı olmak önemli. Buradan hatırlatalım.
Kesinlikle hatırlatalım.
<laughs> Çok güzel. Bugünkü konuğumuz make-up artist Zeliş Çömek'ti. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.